Arkadaşlar merhaba. Bugün kupa maçlarında geçen sezon dünya birincisi bitirdiğim desteğiyle devam ediyoruz. Sezonun bitimine on bir gün kadar var. Dünyada da seksen üçüncü sıradayız. Destemiz de bu şekilde zaten olabildiğince vermediğim taktikleri bu videoda söylemeye çalışacağım. Birçok kişi de Kraliyet Devi oynuyorsa tabii ki kendini bu taktiklerle geliştirebilir. Çünkü zaten ben de bu taktikleri dünya biri bitirirken kullanıyordum. İlk rakibimizi de bulduk. Kupası bizden bir tık daha düşük ama yine de sağlam oyunculardan biri geldi. Öncelikle rakibin D S'sini öğrenmeye çalışalım. Şöyle elektro ruhla savunalım. Metadayken desteler zaten hep belirli oluyor. Şöyle binici oynuyor olabilir. Hızlı dönen bir deste oynuyor. O yüzden Kraliyet Devi ile arkadan çıktım. Eğer rakibinizin destesini bilmiyorsunuz kesinlikle bunu yapmayın. Biraz öğrendikten sonra tabii ki atabilirsiniz. Şöyle ilk önce iskeletlere vursun. Kraliyet Devini tam canlı götürmeye çalışalım. Kulesine doğru. Şöyle bir balıkçı atalım. Silah şöyle bir şey yapamayız. Alev topu falan atmak gereksiz olur. Tek atmıyor çünkü. Kraliyet Devi vuracak. Güzel bir vuruş çıkardık. Şimdi balıkçıyı koruyalım. İkinci Kraliyet Devini döndürdük. Destemiz hızlı dönüyor. Şu an elinde güçlü madencisi olmadığı için Kraliyet Devini atacağım. O yüzden alev topu falan atmadım. Şu iskeletleri atabiliriz. Şu an elinde güçlü madencisi de döndü. Şöyle tahmin edelim. Tam da vaktinde attık. Şöyle balıkçıyı biraz daha koruyalım. Tamam, sol tarafa aldık. Göründüğü kadar aslında basit değil ama yani orada yapacak pek bir hamlesi kalmadı güçlü madenciden başka. Maçı bir buçuk dakikada bitirdik. Yaptığımız taktikler de basitti. Kraliyet Devini güzel koruduk. Gereksiz iksir harcamadık. İkincisini döndürdüğümüzde zaten elinde tehlikeli kartı olan güçlü madencisi yoktu. Rakip tabii ilk hata daha iyi savunsa bu kadar erken bitmezdi. Hemen üç tacı da alalım. Zaten rakibin destesine bakarak da ne zaman Kraliyet Devi atmamız gerekiyor ona da iyi bakmamız lazım. Bu rakibe karşı ne kadar Kraliyet Devi döndürürsek o kadar iyi. Çünkü her savunduğunda bizden daha fazla iksir harcamış oluyor. Şimdi ikinci rakibi de bulalım. İkinci rakibimizi de bulduk. Kupası bizden biraz daha yüksek, güzel. Şu an başlangıç elinde iskelet falan var. Destesini öğrenmek için döndürelim. Oduncuyu da atacağım. Avcı tek havaya vuran kart, o yüzden tehlikeli. Atarsak balon falan atabilir tersten. Belki mezarlık destesi oynuyordur. Normalde hayaletle baskı yapmak çok daha iyi üç iksir olduğu için. En azından rakibin destesini hem daha az maliyetli öğrenebiliyoruz. Hemen havanı attı. Önden Kraliyet Devi atmak gereksiz olur. Zaten Kraliyet Devi gidene kadar canı biraz düşecek.
Kraliyet devini korumak için balıkçıyı atalım. Üstüne iskeletleri de atacağım. Yani madencinin canı çok olduğu için değil de desteği döndürmek için hemen bir elektro ruh. Şu an alev topu atmamamız lazım. O yem olabilir çünkü bizim için. Yine bir vuruş yaptık. Şu an bakalım ne yapacak. Balıkçı atlarsa iyi olur. Şimdi alev topu atabiliriz. Elektro ruhu döndürsek çok daha iyi olurdu. Neyse yine iyi hasar verdik. Belki de ikinci kraliyet devini en önden atmayıp yine arkadan atabilirdik. O şekilde daha fazla hasar verebilirdik. Beklediğimden az verdik şu an. İlk rakibimiz de havan destesi kullanıyordu. İlk kraliyet devini yine biz yem olarak atmıştık. Daha fazla iksir harcasın, İkincisine karşı cevap veremesin diye. Bu rakip biraz daha iyi savundu. İskelet Kralı için fazla cevabımız var zaten. Balıkçıyla ortaya doğru çekebiliriz. Soldan sağlam gelemesin diye hafif atağa kalktım. Özeline basabilir. Elektro ruhu biraz geriden attım. Daha iyi oldu. Havan kuleye odaklanmasın. Şu oduncuyu da attım. Hemen kıralım. Güzel koruyor. Balıkçıyı da attım. Şöyle bir varil. Çeteyi kötü atıyor bence. Kraliyet devi iki vuruş çıkardı. Şimdi yine kraliyet devini arkadan atalım. Zaten önden atamayız. Okçular var. Avcı çalışsın. Havan sol tarafa bir kere vurdu bu arada. Yine alev topunu atmayacağım hemen. Şöyle oduncuyu atalım. Kraliyet devini desteklememiz lazım. Tamam, kraliyet devi vurmaz orada. Şu an savunurken daha fazla iksir harcıyor. Kısır döngüye sokalım rakibi. Yine varille attım. Tamam, bu sefer yarasaları erken kestik. Alev topunu da attım. Tamam, kraliyet devi bayağı bir vuracak. Tomruğu falan yok. Güzel kazandık. Şimdi alev topu alıyor, hemen döndürelim. Şöyle ucuz maliyetli kartları atıyorum. Kraliyet devini güzel koruduk. Büyüleri atarken falan hızlı olmak lazım. Örneğin rakip yarasa attığı zaman ne kadar hızlı elektro ruhu atabiliyorsanız o kadar da çok kraliyet devini koruyabiliyorsunuz. Şimdi son maça da geçelim.
Son rakibimiz de Remieli. Onun da dünya birinciliği var. Kupası da bu arada bayağı bir yüksek. Eğer yenersek çok fazla kupa alacağız. Hemen varili atalım. Destesini biliyoruz zaten. Hep klasik kendi destesini oynuyor. Tamam, tehlikeli kartı elinden çıktı. O yüzden kraliyet devini attım. Eğer doğru oynarsak bu eşleşmeyi yenmesi çok zor. Hemen büyülü okçu alev topu atalım. Bir kaybımız yok zaten. O da dört iksir. Kulesine de hasar vermiş olduk. Büyülü okçuyu da yem olarak kullanacak bir kart yok. Normalde yani barbarlar falan olsa böyle bir hamle yapılmaz. Tamam, ilk kraliyet devini yine yem gibi attık. Daha fazla iksir harcasın diye. Şu mızraklar ölsün. Oynadığımız iki havan eşleşmesine de benziyor. Çünkü rakipler düzgün bir atağa kalkarsak daha fazla iksir harcamak zorunda kalacak. İkinci atakta falan yakalama şansımız artıyor yani. Yine arkadan çıkalım. Tank kartını değiştirmiş. Normalde şövalye ile oynuyordu. Valkür olması bizim için daha iyi. Çünkü D S'si daha zor dönecek. Zaten balıkçı her türlü çekiyor yani. Alev topu atalım. Kraliyet devi bu sefer kuleye vursun artık. Varil de güzel tank oldu. Son vuruşu da yaptı, çok iyi. Yine Kraliyet devini döndürdük. Bomba kulesi elinde yok galiba. Şimdi döndürmüş olabilir. Yine Kraliyet devi tehlikeli. Bir şey atması lazım. Varili de atalım. Duvar yıkıcının bir tanesi vuracak. Fazla iksir harcamak istemedim. Büyülü okçu için balıkçı döndürelim. Şöyle oduncuyu arkadan attım. Önden atalım. <laughs> Arkadan atsaydık madenciyi çekecekti. Güzel oldu. Kasırgası elinden çıktı. Hemen bir alev topu. Kraliyet devi kulede. Bir tane daha vursa neyse. Bu kadar da yeter. Yine büyülü okçuyu aynı şekilde çekelim. Şu an çok fazla iksir harcıyor. Kasırgayı da kullandı. Tamam. Kraliyet devine karşı çok cevabı yok. Hemen bir varil. Alev topu döndürebiliriz.
Gerçi gerek kalmayabilir. Bugün de taktik verirken üç tane aynı stil deste geldi. Yani Kraliyet Devi'yle oynarken aynı taktikleri yaparak kazanabildik. kırk biri de kupa aldık. Güzel yükseldik. Bu sezonda dünya birincisi olmaya çalışabilirim. Yani zevkli oluyor sezon sonu. Dünyada kaçıncıyız şu an? Rahat rahat kastık. Dünyada kırk beşinci sıradayız. Bir de yerele bakalım. Türkiye'de de birinci sıradayım. Aynı stil desteler gelmeseydi farklı taktikleri yapmamız lazım olabilirdi. Örneğin rakipte şok birliği, barbarlar falan olsa o zaman çok daha farklı oynamamız gerekiyordu. Ama en azından havana karşı Kraliyet Devi'yle nasıl oynamanız gerektiğini anlatmaya çalıştım. Umarım yararlı olmuştur. Videoda hoşunuza gittiyse like atabilirsiniz. yüz bin abone olmamıza az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.